Abi gel bu tarafa doğru. Şimdi Solvex dört yüz onu deniyoruz. Ee, çok ince bir temizlik isteniyor buradan. Bu şekilde parçalarımız var. Kesme yağları mevcut. Bu, bunda çok e, felaket yağ var. Onlarda yok mesela. O mürekkep vardı abi. Nerede?
Tamam abi, bir kurusun.
Tamam.
Uçsun üstündeki.
Abi Solvex dört yüz on.
Evet.
Endüstriyel yağ sökücü solvent. Buraya koyduk abi. Yağı görebiliyor musunuz? Bu şimdi toplansaydı doğru mu? Buna bir sürer misiniz abi bunu?
Aa, ona yok yok, yağlı
Direkt. Ha, sürme değil mi? Yağlıya değmesin.
Buna süremeyiz öyle.
Bunda çok ciddi bir yağ var. Ee, kesme yağı doğru mu bu?
Evet, kesme.
Evet.
Metal işlem yağı var.
Evet.
Sıkıntı yok.
Diğerine bakalım, dört yüz on.
dört yüz ona bakalım. Şimdi burada en uygun malzeme dört yüz on, dört yüz on bir, dört yüz yirmi. Ya şunların ikisi belki dört yüz on, dört yüz on bir kafa kafaya gidebilir. Var mı ustam yağ?
Emin olamadıysan bir daha şey yapalım. Tamam. Diğer parçalarına da deneyebilirsin.
Şimdi bunlar var.
Şuna da sürelim abi.
Yalnız şu biraz daha kuvvetli gibi gözüküyor.
Onun kararını siz yapacaksınız.
Bir toplantı yok da e, ilaç sanki
Tamam.
Burada şimdi ustam, e, arkadaşların da öğrenmesi için burada şimdi yapmış olduğumuz işlem ne bizim?
şunda daha koyu gibi. Yağ kontrolü.
Yağ kontrolü. E, yağlı olsaydı bu boya da dağılacaktı, doğru mu?
Top, toplanacaktı. Zerre zerre damlatacak.
Toplanacaktı. Aynen. Bir de şu yağlıya sürelim abi. Bu yağlı bir parça. Neyle yıkamıştınız bunu?
Ya, yağlı tiril.
Yağlı tril, trikloroetilen. He, ya, e,
Ya, yağlı tirille.
bakınız. Yağ, e, tabii bu, bu şey, siz söyleyin.
Ama temiz değil tabii tiril. Yağlı tiril.
Bu yağlı bir parça, bu da yağsız. Bu bu şekilde, dur, karanlık olmuş ha. Bu şekilde düz durması gerekiyor çizginin. Solvex dört yüz on
Tamam.
Bunlarda buğulanma var.
testimiz normalde bu şekilde durması gerekiyor.
Evet. Buğulanma var. Bak.
Ama e, yağlı bir parçada çizgi bu şekilde dağılıyor.
Burada buğu var. Gördün mü buğuyu?
Şöyle net göstermeye çalışayım.
Hani bu e, bir problem yaptığında sen burada mıydın?
Şu şekilde,
Buğulanma yaptığında.
şu şekilde düz, şu şekilde düz durması gerekiyor.
Biz Akman Kara'yı seçtik anasını satayım bu buğu yüzünden. Niye? Çünkü görünen kısımda böyle şey gibi duruyor.
Ama bunda bakın böyle duruyor.